Tekvandonun açılımı nedir?
Tae, ayak, kuvon, el, do, ahlak ve temizlik.
Tekvando Federasyonu Başkanı.
Yardımcı Doçent Doktor Sayın Metin Şahin.
Tekvando ilgili.
Bizler Atatürk yolunda müşterek gayeyle birleşmiş bulunuyoruz. Bizler ruh vücutlarımızı doğa prensiplerine uygun olarak eğitiyoruz. Bizler yönetmeliklere ve kurallara uyacak, bağlı bulunduğumuz spor teşkilatına ve hocalarımıza itaat edeceğiz.
Tekvando Federasyonu Başkanı. Doğru mu? Kickbox Federasyonu Başkanı.
Sayın Salim Kayıcı.
Tekvando kaç yılında hangi ülkede kimler tarafından kurulmuştur ve bu sporu yani bu branşı ne için çıkarmışlar, neye karşı? Amaçları neymiş bunu çıkartmalarında? Tarihçeyi okudun değil mi?
İnternetten baktım ama bulamadım.
İnternetten baktın ama.